Ayette. Onu imtihan edip rızkını daralttığında ise Rabbim beni önemsemedi der. Şikâyette bulunur. Belki Cenab-ı Hak ona az vermesi büyük bir nimet. Fazla verse azacaktı. Yoldan çıkacaktı. Sabrederek sabrı yaşa ve tevasab bis sabr, sabrın mükafatına erecek. Ve fakir bir müminin vazifesi nedir o zaman? Sabır ve hale rıza içinde kendi imkânlarını kullanıp o gayretlerle devam edebilmek, rıza haline devam etmek. Ya Rabbi senden razıyım diyebilmek. Eshab-ı Kiram o şekildeydi. Efendim bu iman iki yarımdır. Biri sabırdır, diğer yarısı ise şükürdür. İbadette sabır, nezakette, zarafette sabır. Hayatın bütün medcezirleri karşısında sabır. Kullukta sabır. Cenab-ı Hak sabreden müjde sabredenlerle Cenab-ı Hak beraber olduğunu bildiriyor. Cenab-ı Hak imtihan hayatta meşakkatler veriyor, bunları sabır. Demek gerçek saadet ne o zaman? Gerçek saadet hayatın medcezirini olduğu gibi kabul etmek. İniş çıkışlarını olduğu gibi kabul etmek ve hayatın meşakkatlerine tahammül, onu imtihan olarak telakki etme, ıslahına gayret etme, her şeyin güzel tarafını görüp âlem Rabbine teslim olmak da mümkündür. Lokman Hekim oğluna, yavrucuğum, gönlünü kederlerle, üzüntülerle meşgul etme. Oldu, buldum, bulamadım, yaptım, meşgul etme. Aç gözlükten sakın. Takdire razı göster. Allah tarafından sana verilen kanaat et ki hayatın güzelleşsin. Çok mühim. Allah'ın sana verdiği kanaat hayatın güzelleşsin. Gönlün sururla dolsun ve hayattan zevk alasın. Bu da çok mühim. İbrahim Aleyhisselam İsmail Aleyhisselam ziyarete gitti. Kendi evde yoktu. Hanımı kapıyı açtı. Kızım nasılsın dedi. Hep şikayet etti. Dedi ki İbrahim Aleyhisselam, efendin geldi bana söyle dedi. Eşini değiştirsin dedi. İsmail Aleyhisselam geldi eve. Baktı güzel bir koku var. Anladı ki babası gelmiş. Kim geldi dedi hanımına. İhtiyarın biri geldi dedi. Ne sordu dedi. Hayatımın sonra ben de hep dertlerimi anlattım dedi. Ne dedi dedi. Eşini değiştirsin. Bak bu gelen benim babamdı dedi. Zaten eve gelince kokusundan anladım dedi. Senin bu menfi halinde sende boşanmamı istedi dedi. Bir müddet sonra İbrahim Aleyhisselam tekrar geldi.
Yine İsmail Aleyhisselam yoktu, ikinci evliliği vardı. Kızım nasıl hayatın dedi. Şükürdeyiz dedi. Elhamdülillah dedi. Bulduğumuz zaman şükrediyoruz, bulmadığımız sabrediyoruz. Güzel bir huzurlu bir hayattayız dedi. İbrahim Aleyhisselam, kızım dedi, beyin geldi zaman söyle evini, eşini sağlam tutsun dedi. İsmail Aleyhisselam geldi. Baktı güzel bir koku var. Anladı babası gelmiş. Kim geldi hanım dedi. Nur yüzlü güzel bir dede geldi dedi. Öbürü ihtiyarın biri geldi demişti. Yani demek kalbin bakışına göre değişiyor her şey. Ne dedi? Halimizi sordu, çok hayatıma memnun dedi. Ne dedi giderken dedi? Eşini sağlam tutsun dedi. Birbirinin kıymetini bileceğiz dedi. Bu da bugün maalesef boşanmalar arttı. Bir kümeste horoz dövüşü başladı. Bu da çok büyük felaket. Çocuklar ortada perişan oluyor. Allah'tan uygun olmayan bir hayat yaşanıyor. Velhasıl mahrumiyetlere, hata ve isyanlara mazeret bulmayacağız. Hale rıza, Allah'a muhabbet, itimadın bir tezahürüdür. Bir misal vereyim. Bugün Avrupa'da o turistler, karteller, zenginlikler mesela çok intiharlar var. Gazze'de vatan gidiyor, su yok, yiyecek yok. Zulüm had safhada, bombaların altında. Ellerine bakıyoruz, hep Kur'an-ı Kerim var. Giden kardeşler ifade ediyor. Kur'an-ı Kerim okuyor devamlı. Rabbim bizim sahibimizdir diyor. Demek burada neyi görüyoruz? İmanın bereketini görüyoruz. Bak Avrupa'da o zengin için intihar ediyor. Burada ise mâ lâ tâkate lenâ bih Cenab-ı Hak buyuruyor. Cenab-ı Hak takat fazla istemiyor. Fakat demek ki burada takati açıyor Cenab-ı Hak. Takati açıyor. Müslüman olmanın şükrünü, Müslüman olmanın sabrını Cenab-ı Hak ihsan ediyor. Onun için daima kul rıza halinde olacak. Cenab-ı Hak Bakara iki yüz on altıncı ayette hoşlanmadığın bir şey sizin için hayırlı olabilir. Yine sevdiğin bir şey hakkında şer olabilir. Allah bilir, siz bilemezsiniz. Ne lazım? Eslim teslim, teslimiyet lazım. Karun baştan fakirdi. Fakat onu zengin oldu, isyanı gitti. Karun'un fakirken salih bir kimseydi. Zengin olunca cehennem yolcusu oldu. Salih bir mescit kuşuydu. Malı onun ihtirası onu da rahmetten uzaklaştırdı. Hayat medcezirlerle dolu, iniş çıkışlarla dolu. Fakat bir mümin bu iniş çıkışları kulda kusur ihtimali bahanesiyle yapmayacak. Rabbimiz Kur'an-ı Kerim bize birbirinden çok farklı ahvalde peygamberlerimiz salih kullarını bildiriyor. Onlar bize numune olacak. Eyüp Aleyhisselam çok ağır hastalık ve kayıplarla imtihan edildi. Yaşadığı bela ve musibetler onun rızasını bozmadı. Mülk gitti, sel geldi götürdü. Zelzele geldi, çocukları vefat etti. Sıhhat gitti, hastalık geldi.
Fakat hep şükür halinde Cenab-ı Hak Eyüp ne güzel bir kuldu buyuruyor. Hanımı dedi ki, bak dedi, sen peygambersin dedi. Ya dua et dedi. Allah dedi sana şifa versin dedi. Bak hanım dedi, ben seksen sene sıhhatli ömür yaşadım. Şu kaç senedir dedi. En nihayet ayette Ya Rabbi sen Erhamur Rahim'isin dedi. Yani Medyen çöllerinde yokluk, açlık içinde kaldı. Yine halleri değişmedi. İbrahim Aleyhisselam baktığımız zaman yaşadığı toplumda ise onun tevhidi öğretebilecek hiçbir kimse yok. Fakat o putperest kavmiyle tek başına mücadele etti. Malıyla mücadele, canıyla mücadele etti, evladıyla mücadele etti, bütün imkânlarıyla mücadele etti ve bir halil oldu. İşte Kurban Bayramı da onun bize fedakârlığını hatırlatıyor. Demek ki bir kul hayatta fedakâr olacak. Yusuf Aleyhisselam fıskı fucura dalmak için çok müsait bir hayat şartları içinde evlat edin bir köle vaziyette bulunma mecburiyeti kaldı. Fakat bulunduğu ortamda gelen nefsani, şeytani tahriklere karşı iffetini korudu. Efendimiz Taif'te taşlandı. Onlardan bir dünyalık istemedi. Onları hidayete davet ediyordu. Fakat döndü onları Efendimiz beddua etme, dua etti onlara. Velhasıl başa gelen ilahi imtihanlar karşısında niçin, neden demek olmayacak, şikâyet unutulacak. Tabi bunu saymakla bitiremeyiz fukara sahabinin, ayna şakirin durumlarını.